Strateji üzerine kitaplar yazan Robert Greene, zamanı ölü zaman ve canlı zaman olarak ikiye ayırıyor. Ölü zaman, söylenerek, erteleyerek veya sorumluluklarınızdan kaçarak geçirdiğiniz zamandır. Bu üretimin tam tersidir. Canlı zamansa enerjiyi verimliliğe dönüştürdüğünüz ve zamanın size hizmet ettiği akıştır. Zaman yönetimi neredeyse evrensel bir seminer konusu haline geldi. Öğrencilerden iş adamlarına kadar herkesin zamanla ilgili bir sorunu var. Bir süre sonra erteleme bir alışkanlığa dönüşüyor ve ancak iş işten geçtikten sonra insanlar zamanın kısıtlı bir şey olduğunu anlayabiliyorlar. Akıp giden bir şeyi durdurmak veya dondurmak istiyoruz. Birçok kişi disiplinli programlar yapıyor ve uyum sağlayamayınca hayal kırıklığına uğruyor. Ama sorun nadiren disiplinle ilgilidir. Zamanı yönetmeye başlamanın en kolay yolu önce ona uyum sağlamayı öğrenmektir. Böylece küçük bir zaman dilimiyle başlayabilir ve sonra arttırarak ilerleyebilirsiniz. Bir saat ders çalışacaksanız ve eğer bu alışkanlığınız değilse onu parçalara bölmeye başlayın. Eğer günde üç saat okuyamıyorsanız haftada üç saatte başlayın. Hedefinizi gerçekliğini kaybetmeyecek şekilde küçük adımlara böldüğünüzde daha iyi yönetilebilir hale gelir. Önce bir saatle başlayın, hatta yarım saat. Az mı geldi? Her sabah yarım saat erken uyanıp bir şeyler okumaya başladığınızda hayatınızı nasıl şekillendirebileceğinizi bir hayal edin. Veya sadece akşamları yarım saat televizyonu kapatıp yeni beceriler öğrendiğinizde neler olacağını. Haftada üç buçuk saat eder ve oradan dört saate sıçrayabilirsiniz. Ve başarınızı takdir edin ve yavaş yavaş tutarlılık oluşturmaya başlayın. Haftanın her günü sabah altıda uyanıp spor yapmayı hayatınızın bir parçası haline getirmeyecekseniz onu programınıza almayın. Belki öğleden sonraları belirli günler başlangıç için daha gerçekçi hedefler olabilir. Bir saati kazandığınızda iki saat için yolunuz açılır. Ve aslında burada bir sihir yok. Değişim denilen şey bu küçük parçaları ucuca ekleyip uzun vadede başarı elde etmek demek. Önce bir saati kazanın ve sonra birkaç saati ve biraz ilerledikçe tam bir günü. Ama öncesinde kontrolünüzdeki zamanı elinize tuttuğunuzdan emin olun. Eğer üç saat sizin kontrolünüzdeyse dörde geçmeden önce o üç saatle rahat hissetmeyi öğrenin. Sadece biraz tutarlılık ve disiplinle hayatınızı yeniden şekillendirmeye başlayabilirsiniz. Daha hızlı öğrenen ve zamanı kazanan birisine dönüşebilirsiniz. Zengin, fakir, başarılı, başarısız hepimizin yirmi dört saati var. Ve Jim Rohn'un söylediği gibi sabah uyandığımızda zaman hepimize aynı soruyu soruyor. Bugün benimle ne yapacaksın? Bir fark yaratmaya başlayın. Zaman sizin yanınızda olsun.